Merhabalar, keyifli pazarlar dilerim. Yine Mine ile birlikteyiz. Mine'yi artık tanıyorsunuz.
<laughs> Herkese merhaba.
<laughs> Mine ile bugün polikistik over sendromundan yakınan, muzdarip olan kişilere e, beslenme anlamında nasıl yardımcı olabiliriz, ne gibi tavsiyeler verebilir bize Mine? Bununla ilgili konuşacağız. Tekrar hoş geldin Mineciğim.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Evet Mineciğim, şimdi e, polikistik over sendromu aslında bir hormonal yani bozukluk. Sadece yumurtalıkta e, kistlerin oluşması gibi bir rahatsızlık değil.
Hı hı.
Burada etkilenen sadece cinsiyet hormonları da değil. Bazı androjen hormonları ve aslında belki de en büyük problem olan bir insülin direnci söz konusu.
Hı hı.
Kilo vermenin bu hastalıkla ilgili çok yardımcı olduğunu ve hormon çalışma düzenini daha iyi bir noktaya taşıdığını aşağı yukarı hepimiz biliyoruz. Tamam, kilo vermeliyiz evet, ama bunun dışında bu hastalığa özel olarak bize önerilerin var mıdır yapabileceklerimiz?
Hı hı.
Tarifler olabilir, bitki çayları olabilir ya da yaşam şeklimizle ilgili yapabileceğimiz önerilerin, değişikliklerle ilgili önerilerin nelerdir? Seni dinliyoruz.
E, aslında bunda daha çok tarif veyahut da bitki çayından ziyade yaşamımızı, beslenmemizi en baştan planlamamız gerekiyor. Polikistik over, kısaca P C O S dediğimiz olay aslında obeziteyle karakterize bir hastalık. E, aynı zamanda insülin direnci, hatta insülin direncinin bir sonraki aşaması tip iki diyabete kadar gidiyor bu durum. E, bunların hepsini önlememiz için başta hepimiz, başta kilo verilmesi gerekiyor. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki yüzde beş ila on arasında yapılan kilo kaybı bizim, e, polikistik over sendromumuza, hormonlarımızı daha düzenli bir şekilde sokmamıza yardımcı oluyor.
Bir araya gireceğim müsaadenle.
Hı hı.
yüzde onluk bir kilo aslında çok az bir oran değil.
Hı hı.
Yani polikistik over sendromunun biraz da böyle kilo almaya meyilli bir e, duruma soktuğunu düşünürsek bizi, diyorum işte yetmiş seksen kilo birisi için yedi sekiz kilo vermek, hele ki polikistik over sendromuna sahip olan birisi için kilo vermenin de zor olduğunu düşünürsek, kilo vermeyi kolaylaştırıcı, bunu hızlandırabilecek e, önerilerin var mı bizlere?
Hı hı. Hı hı. Tabii ki. Ee, biraz onlardan bahsedelim. Polikistik over'lı benim de danışanlarım var. Ee, normalde atıyorum biz ayda beş altı hatta yedi sekiz kilo da verebiliyorken onlar iki üç kilo bile bizim için çok büyük bir başarı. Hani bunun için en başta karşı tarafın sabırlı olması gerekiyor. Bunun haricinde yapılan araştırmalar gösteriyor ki karbonhidratları tüketirken glisemik indeks dediğimiz kan şekerini birden yükselten besinlerin değil, daha düşük, glisemik indeksi düşük besinler tercih etmemiz gerekiyor. Bunlar neler? İşte atıyorum beyaz ekmek yerine çavdar ekmeği, pirinç pilavı yerine bulgur pilavı gibi minik minik ufak ufak şeyler bile bizim çok olumlu yönde etkileyecektir. Bunun haricinde yapılan araştırmalar protein alımının artmasını da aynı şekilde etkili. Onun haricinde omega üç yağ asitlerini de alabiliriz. Bunlar neler? İşte somondur, sardalyadır.
Cevizdir vesaire. Haftada iki üç kere balık tüketimini, evet avokadoda da var.
Avokado da var mı?
iki üç haftada iki üç kere yersek gayet bizim için sağlıklı olacaktır. E, aynı şekilde bunların haricinde östrojen seviyemizi arttırıcı keten tohumumuz var. Keten tohumu, <laughs> aynen öyle.
Evet, çok meşhur keten tohumu.
E, keten tohumunu nasıl tüketebiliriz? Salatalarımıza koyabiliriz veyahut da sabahları kahvaltımıza blenderdan süt vesaire çekiyorsak onların içine koyabiliriz. Kabak çekirdeği ekleyebiliriz.
Peki bunun bir üst sınırı var mı?
E,
Keten tohumu işte şu kadar günlük, bundan fazla kullanılmasını önermiyoruz gibi.
hı hı. bir iki yemek kaşığını geçmeyelim.
Ha, iyi, bayağı da varmış yani.
Evet. Bir iki yemek kaşığını geçmeyelim.
<laughs>
Chia tohumu olabilir, kabak çekirdeği olabilir. Egzersizle destekleyebiliriz bunu. Aslında hani normal bir sağlıklı yaşam için ne gerekiyorsa aynı şekilde bunu da yapmamız gerekiyor. Ekstra daha sabırlı olmamız gerekiyor ve doktorumuzla ve diyetisyenimizle multidisipliner bir şekilde tedaviye yaklaşmamız gerekiyor.
Yani kilo verme durunca aslında, çünkü öyle bir süreç yaşanıyor ve bu biraz daha uzun sürebiliyor polikistik over sendromlu hastalarda. Azimli olmaya <laughs> devam edip diyet yapmaktan ya da işte spor yapmaktan vazgeçmemek gerekiyor anladığım kadarıyla. Gerçekten de kilo vermenin çok ciddi faydası oluyor.
Hı hı.
Evet Mineciğim, şimdiye kadar bir de hep tanı almış kişilerle ilgili konuştuk aslında.
Hı hı.
Polikistik over sendromu genellikle adet düzensizliğiyle ortaya çıkıyor ya da gebe kalma konusunda sıkıntı yaşayanlar e, muayeneye gittikleri zaman bazen polikistik over sendromu olduklarını öğrenebiliyorlar.
Hı hı.
Bütün bunlar dışında hani tanılı olmayan bireyler için neler polikistik over sendromunu düşündürür bize?
Ee, şöyle androjen hormonunun artmasına bağlı olarak vücutta aşırı bir tüylenme varsa veyahut da vücutta sivilcelenmeler varsa, bunları sizin de dediğiniz gibi aşırı bir kilo alma varsa, özellikle abdominal çevre dediğimiz karın bölgesinde aşırı bir yağlanma varsa, bunları yol yakınken en yakın bir zamanda doktorunuza gidip tanı alıp bundan sonrasında ilaç ve diyet tedavisi almanız gerekiyor. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani kilo vermekte güçlük çekiyorsanız zaten hemen bir hormonal problemler aklımıza geliyor.
Hı hı.
En başta tiroid, hipotiroidi olmak üzere.
Hı hı.
Böyle bir sıkıntı yaşadığınızı düşünüyorsanız ya da zaten aslında bütün bunların dışında kilo vermek istiyorsunuz. Vücudum ne durumda, ne eksikliklerim var, işte ne kadar ya da mesela kilo vermeliyim, nasıl bir süreçte olmalı bu? Bununla ilgili bütün kontrollerinizi yaptırmanız gerekiyor. Eğer gerçekten zor kilo verdiğinizi düşünüyorsanız zaten dediğim gibi tiroid hormonları başta olmak üzere işte hipotiroid ya da P C O S gibi bizim aklımıza gelen bazı durumlar söz konusu oluyor. En başta yapmanız gereken şey aslında doktorunuza ve diyetisyeninize başvurmanız sürece başlarken.
Beslenme önerisinde en baştan gözetecek olursak öncelikle kilo vermemiz gerekiyor. Doymuş yağ asitlerinden ziyade çoklu doymamış yağ asitlerini tercih etmemiz gerekiyor. Glisemik indeksinde yüksek değil düşük besinler almamız gerekiyor. Omega üç eğer yetersizse doktorunuzun tavsiyesiyle takviye gıda alabilirsiniz. Egzersizi hayatımıza sokmamız gerekiyor. Bu gibi minik minik değişikliklerle bile hastalığı olabildiğince minimum seviyeye getirmiş oluyoruz aslında.
Sana çok kişisel merakım olan bir soru soracağım. Sirkeli su içme.
<laughs>
Sabahları sirkeli su içmek gerçekten insülin dengesini düzenleyen bir şey mi? Bütün diyetlerde önerilen bir şey mi? Sirke tabii bir asit ve midemize dokunabilen bir şey.
Hı hı.
Eğer gerçekten işe yarıyorsa biz bunu nasıl, ne kadar tüketmeliyiz? Bununla <laughs> ilgili de bilgi verirsen çok sevinirim.
Ee, bilmiyorum belki görmüşsündür, yakınlarda sirkeli suyla ilgili bir haber çıktı. Sirkeli su içen birinin midesinde çok ciddi bir şekilde bir rahatsızlık meydana geldi.
Hmm.
Hani aç karnına sabahları sirkeli suyu açıkçası ben çok önermiyorum. Eğer hani e, birkaç araştırmada hani onun plasebo etkisi olduğunu gösteriyor.
Hmm.
Ee, hani evet içebilirsiniz hani kendinizi iyi hissetmek adına ama tek bir iki damla sirke size tek başına hiçbir şekilde fayda sağlamayacaktır. <laughs> Hani ben işte istediğim kadar yiyeyim, edeyim, sonrasında sirkeli su şak beni zayıflatsın gibi bir durum.
Direkt sirke içenler falan da duydum ben.
<laughs> Aynen öyle. Sonra hani gerçekten asit seviyesi yüksek ve mide delinmelerine kadar gidiyor bu durum. Hani her duyduğumuzu yapmayalım. Önce bir bilenine <laughs> soralım. Hani ama çok istiyorsanız da deneyebilirsiniz. Denemek bedava adı üstünde. <laughs> Ama ah, aynen öyle.
Çok ciddi mide rahatsızlıkları yoksa sabah böyle ne bileyim bir kaşık sirke mi?
Hı hı.
Ne, onun miktarı ne?
Bir bardak suya birkaç damla şeklinde.
Birkaç damla.
Aha, aynen. Yani bazıları bir yemek kaşığı, birkaç yemek kaşığı da söylüyor ama hani çok gastrit ve reflüyü de tetikliyor aynı şekilde.
Oo, tamam. Evet evet.
Hani eğer böyle bir şeylerimiz varsa kesinlikle denemeyin bunları. Bu şekilde.
Tamam. Çok teşekkür ederiz verdiğin bilgiler için.
Rica ederim.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. İyi pazarlar dilerim.